Formula birin heyecan dolu dünyasından herkese selamlar. Bugünkü haber bültenimizde sizleri önemli bir konuyla buluşturuyoruz. Jules Bianchi ve devrim niteliğindeki halo sistem. Hazır olun. Bu haber sizi etkisi altına alacak. Haydi başlayalım. Halo'nun ortaya çıkışı dönemin Formula bir Yönetim Kurulu Başkanı Jean Todt tarafından iki bin on bir yılında başlatılan bir çalışma sonucunda gerçekleşti. Ancak dönemin basınında halo sistem çirkin olduğu gerekçesiyle topa tutulmuş ve proje kaldırılmıştı. Ta ki Bianchi'nin kazasına kadar. Japonya'nın tarihi Sugo kentinde düzenlenen Grand Prix'de korkulan olmuş ve büyük bir kaza gerçekleşmişti. Olay yarışın kırk dördüncü turunda meydana geldi. Marussia takımının genç sürücüsü Jules Bianchi iki yüz kilometre hızla viraja girmiş ancak kaygan pistte kontrolünü kaybederek kaza yapmıştı. Kazada ağır yaralanan Bianchi hemen hastaneye kaldırıldı. Ne var ki yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Bianchi'nin ölümü kafatasını doğrudan vinçin altına çarpmasıyla gerçekleşmişti. Peki ya halo sistem olsaydı? Hafif ancak dayanıklı malzemelerden üretilen halo sistem, çelik ve titanyum alaşımından yapılan, aracın ön kısmına yerleştirilen ve yay şeklinde uzanan bir koruma yapıdır. Bu sistem sürüş anında meydana gelebilecek riskleri minimize eden bir mühendislik harikasıdır. Özellikle sürücünün başını ve üst vücut bölgesini darbelerden korumak için tasarlanan halo sistem, yukarıdan düşen cisimler, yan temaslar veya kazalar sırasında aracın üst kısmına çarpan parçalar gibi birçok ölümcül tehlikeyi engellemek üzerine geliştirilmiştir. Bianchi'nin trajik kazası halo sistemin tekrar gündeme gelmesine ve iki bin on sekiz yılında zorunlu hale getirilmesine neden oldu. Bu gelişme birçok pilotun hayatını kurtardı. Charles Leclerc, Marcus Ericsson, Lewis Hamilton, Romain Grosjean ve Zhou Guanyu gibi pilotlar bugün hala hayattalarsa yaşamlarını Bianchi'nin kazasına ve halo sisteme borçludurlar.